Herkese iyi bayramlar.
Herkese iyi bayramlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepinize şimdiden iyi bayramlar diliyoruz.
İyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Evet, kızların sizlere bakın.
Anne bugün ne yapıyoruz?
Böyle şeker ve kolonyayla videomuza açılışını yapıyoruz arkadaşlar.
Anne bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne yapıyoruz? Hani bir önceki videomuzda bahsetmiştik ya. Ne bahsetmiştik?
Ee, bayram olarak bir oyun. Yani oyun.
Bayramlıklarımızı, bayramlıklarımızı seçiyoruz arkadaşlar. Bu videoda bayramlıklarımızı seçeceğiz ama nasıl seçeceğiz? Elif güzel kokuyor mu?
Şöyle.
Portakallı çok severim.
Anlatayım mı?
Anlat bakalım.
Sağ mı sol mu?
Heh.
Elif böyle tutacak, ben oturacağım. Sağ mı sol mu diyeceğim.
Evet, e, arkası dönük bir şekilde oturacak. Ondan sonra diğeri de e, kıyafetleri getirecek. Sağ mı sol mu tercihini yap diyecek.
Hadi hadi.
Hangisini seçerse bayramlığı o olmuş olacak arkadaşlar.
Hadi hadi baş.
Bayramlık kombinlerimizi hazırlayacağız.
Hadi başlayalım. Hadi başlayalım.
Başlayalım. Bakalım Elif Nisa Ecem'in getirdiklerinden hangisini seçecek? Sağdakini mi seçecek? Soldakini mi seçecek? Kararını verecek. Gel bakalım Ecem o. Ecem geliyor şimdi. Elif Nisa. Acaba hangisini seçeceksin? Şimdi iki tane ee, kıyafet getirdi. Elif Nisa bana bakıyorsun. Etrafına bakmıyorsun, tamam mı? Ona göre tercihini yapacaksın. Sağdaki mi? Soldaki mi?
Sağ.
Çok çabuk karar verdin. Emin misin? Bak ya. Hemen buldu. Şimdi bir de alt seçimi yapalım, tamam mı? Ecem'cim gel bakalım. Seni bekliyoruz. Ecem yaptığı seçimleri getiriyor şimdi arkadaşlar. Acaba Elif Nisa hangisini seçecek?
Anne ben diyeceğim. Sağdaki mi soldaki?
Sen çok sallama da Elif Nisa görmesin yandan falan. Elif Nisa söyle bakalım. Sağdaki mi? Soldaki mi? Düşün bakalım. Hmm? Sağdakini mi tercih ediyorsun?
Evet.
Ya hadi bakalım göster Ecem'ciğim.
Of ya.
Seçimini yapıyor. Elif Nisa kombinlerini tamamlıyor, buraya diziyor. En sonunda e, kombinlerinizi giyeceksiniz.
Bir kere de başka bir şey seçsin.
Elif'ciğim hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım şimdi ayakkabı seçimi yapacaksın, tamam mı? Ecem'cim gelebilirsin.
Çok hazırım anne.
Hadi bakalım acaba hangilerini seçeceksin ya? Nasıl bir kombin olacak çok merak ediyorum. Elif Nisa sağdaki ayakkabımı, soldaki ayakkabımı?
Sol.
Sol mu, sol mu sağ mı arkadaşım? Bu sağ, bu sol.
Sağ.
Sağdakini tercih ediyor. Bakalım hangi ayakkabılarmış. Pempiş ayakkabılar geldi. Ha, aslında
Sonra da, sonra da istemediğim ayakkabıyı aldı.
niye öyle dedin?
Bunlar bile.
Niye öyle dedin? Pembişler de fena olmaz. Yani siyah olsaydı kombinine sanki belki daha iyi olabilirdi ama.
Ben bunlarla uyurum.
Uyur musun? Biz küçükken ayakkabılarımız, kıyafetlerimiz bayramda yeni alındığı zaman yastığımızın kenarına koyar uyurduk, biliyor musunuz? Çok mutlu olurduk çünkü yeni her şeyimiz yeni alındığı için çok sevinirdik. Bayram sabahı bir an önce olsa da hemencecik giyinsek diye sabahın erken saatinde uyanırdık, biliyor musunuz?
Çok güzel bir duygu gerçekten.
Ben öyle bir...
Çanta,
Ben çantada...
Şimdi çantalara geçiyoruz. Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Gel Ecemciğim. Şimdi çantası bana bak Elif Nisa. Bana bak. Şike yapma oradan. Elif Nisa çantalar geldi şimdi. Sağdaki mi? Soldaki mi?
Sağ.
Sol mu diyorsun? Emin misin?
Ee,
Göster bakalım Ecem o soldaki çantayı. Ya niye?
hiç sevmediğim çantayı aldım.
<laughs> Niye öyle dedin Ecem?
Ay. Sevmiyorum ya.
Elif'in bu favori çantası arkadaşlar. Bu arada nasıl seçti hemen ben de bilmiyorum. İçi dolu. Her şey var yani içerisinde. Ruju yok, aydınlatıcısı yok, tarağı yok, aynası. Ecem'in bakışlara bak. Haydi o zaman birinci kombinimiz tamamlandı mı?
Ne? Ben süsleniyorum.
Elif Nisa sever. Tamam yeter, abartma istersen. Zaten bir sürü sürmüşsün farlarını. Değil mi?
Sürmüş zaten.
Evet sürmüş.
Birazcık da üstüne parlatayım da.
Birazcık da parlat bakalım. Şimdi sıra Ecem'in kombininde. Gel bakalım Elif. Ecem sağına soluna bakmak yok, tamam mı? Acaba hangisi mi?
Sağdaki mi, soldaki mi?
Sağdaki mi, soldaki mi? Kararını ver bakalım.
<laughs> Veriyorum.
Evet.
Bu ne? Sol.
Soldaki dedi Ecem. Bakıyoruz. Pembe hırkasıyla kombinini başlattı, seçimini.
Bu vardı.
Şimdi alta geçelim sıra. Elif'cim gel bakalım, hazırsa kombinin. Bakalım Elif Nisa ne getirecek? Ecem hangisini seçecek arkadaşlar? Ecem'cim sağdaki mi soldaki mi?
Sağdaki mi, soldaki mi?
Seç kararını ver bakalım.
Yine sol.
Sol mu diyorsun? Elif bakalım solda hangisi varmış? Mavi kotunu seçti. Şimdi neye geldik sıra? Ayakkabılardayız arkadaşlar. Ecem'cim hazır mısın? Şimdi ayakkabı seçimine geçiyoruz. Gel bakalım Elif'cim.
Hazırım.
Bakalım Elif Nisa ne getiriyor? Elif o ne ya elindeki? Ecem inşallah güzel bir tercih yaparsın Ecem'cim.
Aa!
Tamam mı? Soruyorum. Sağdaki mi? Elif şöyle bir göster, yana aç kollarını. E sen bana bak. Bana bak sen bak.
Ne bakayım?
Gözlerinizi bantlayacağım ha. Sağdaki mi? Soldaki mi?
Soldaki mi? Ee, bu sefer de hadi sağ diyeyim.
Sağ. Bakalım iyi bir tercih oldu. Yoksa bot giyecektim biliyor musun? İyi bir tercih oldu. Evet sıra çantada. Getir bakalım Elif'cim çantaları. Ecem bana bak. Başka bir yere bakma.
Bakıyorum.
Gelemedi ki Elif'cim. Evet Ecem'cim soruyorum. Ecem, Elif sen biraz, biraz geri gidebilir misin? Biraz geri git. Geri geri geri. Geri git. Heh. Evet sağdaki mi? Soldaki mi?
Sağdaki
Kararını ver bakalım. Düşün.
yine Sağ.
Sağ diyorsun. Bakalım hangi çantaymış? Popit çanta çıktı şansına. Kombin tamamlandı. Şimdi Elif Nisa'nın ikinci kombinine geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kızlar bu seçtiği kombinleri hepsini gidip giyip gelecekler. Videonun sonuna kombinlerini koyacağım. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca kanalımıza abone olmayı, like atmayı da unutmayın.
Unutmayın.
Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kombinimize geçiyoruz. Şimdi bir değişiklik yaptık. Bakın kulaklı taçlarımızı taktık. Hangisi tercihi yapıyorsak o kulağı kaldırıyorsunuz, tamam mı kızlar?
Bir dakika. Anne bu, bu kalkıyor mu şu kulağa?
Yap bakayım. İyice bastır. İki elinle bastır.
İyice bastır. İki elimle bastırıyorum.
Kalkıyor da anneciğim. Bak kalktı işte. İyi bastıracaksın. Evet kalkıyor. Evet gel bakalım Ecem'cim. Elini acıttın. Ecem biraz geride dur, tamam mı? Hı, orası iyi. Elif Nisa şimdi soruyorum sana. Sağdaki mi soldaki mi? Seçimini yap bakalım. Hangi kulaksa o kulağı kaldır. Sağdaki seçimini mi yapıyorsun? Evet Ecem'cim hangisi göster bakalım. Evet. Şimdi devam ediyoruz.
Buydu, buydu, buydu.
Gelebilirsin Ecem'cim. Yaptıysan tercihleri, seçtiysen oradan. Biraz geride dur. Elif Nisa şimdi yeni kıyafetler geldi.
Sağdaki mi, soldaki mi?
Soldaki mi? O kulağını kaldır. Tamam mı? Ona göre bir düşün bakalım. Hemen tercihini yaptı ya. Yine sağdaki diyor Elif Nisa arkadaşlar. Sağdaki elbiseyi tercih etti. Halbuki burada pırıl pırıl parlayan elbise vardı. Onu seçmedi.
Seni vuruyor.
Niye onu seçmedin acaba? Şans.
Çok.
Şimdi sıra ayakkabıda arkadaşlar. Ecem'cim getir bakalım. Acaba Elif Nisa hangi ayakkabıları seçecek arkadaşlar? Bu sefer bakalım seçimi hangi yönde olacak?
Sağdaki mi, soldaki mi?
Sağdaki mi, soldaki mi Elif Nisa? Tercihini yap bakalım. Bu sefer solu seçti.
Hep sağı seçiyordu.
Hep sağı seçiyordu. Sen de o yüzden değiştirdin değil mi? Solu seçti. Bak görüyor musun? Babetleri seçti.
Üf ya.
Yoksa çizbotları seçecekti. <laughs> İyi seçim Elifciğim. Şimdi son olarak çantaya geçtik arkadaşlar. Ecem'cim getir bakalım çantaları da. Bakalım Elif Nisa hangi çantayı seçecek arkadaşlar. Elifciğim,
Sağdaki mi, soldaki mi?
sağdaki mi, soldaki mi? Seçimini yap bakalım. Hadi. Bu yine sağ dedi ya. Elif, sen biliyorsun bu çantayı. Kokusunu mu alıyorsun? Ne yapıyorsun bilmiyorum ki. Evet yine aynı çantayı seçti arkadaşlar. Hadi bakalım Ecem'in kombinleri gelsin bakalım. Elif'ciğim getir.
Ne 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 ne?
Hangi seçimi yapacaksan o kulağı kaldıracaksın. Tamam mı Ecem'cim?
Kulak kaldırarak seçim yapacağız. Evet, Elif Nisa getirdi. Ecem'cim sana soruyorum. Sağdaki mi, soldaki mi?
Sağdaki mi, soldaki mi?
Tercihini yap bakalım. Hangisini seçecek acaba? Sağdakini seçti arkadaşlar. Evet Elif Nisa, hadi hazırsa getir bakalım kombinimizin devamı gelsin.
İnşallah doğru bilirim.
Acaba Ecem hangisini seçecek? Biraz geri git bakalım.
Sağdaki mi, soldaki mi?
Soldaki mi? Düşün bakalım hangisi? O kulağını kaldır ve soldakini seçti Ecem arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi? Kombininiz birbirine çok benzeyecek. Birebir olacaksınız yani. Ecem, Elif Nisa'nın bir önceki seçiminde vardı ya. Aynı pantolonu seçtiniz. Aa, öyle beyaz gömlek seçtiniz. E, kardeş kardeş güzel olur bence, değil mi?
Bence de güzel olur.
Kardeş kombini olacak. Elif'cim hazırsa getir bakalım. Ayakkabıları şimdi seçeceğiz Ecem'cim. Elif o ne öyle Ecem? Elif Nisa bir komik bir şey seçmiş ki inşallah onu seçmezsin yani. Elif biraz geri git. Geri git biraz. Heh, biraz da kollarını yana aç. Videoda görünsün arkadaşlar. Arkadaşlar e, seçtiği seçimi görüyor musunuz Elif Nisa'nın ya?
Sağdaki mi, soldaki mi?
Çok komik oldu. Sağdaki mi soldaki mi Ecem? Bak iyi düşün, tamam mı?
Ee, e,
Yanarsın. Bayramda onları giymek zorunda kalırsın.
ya.
Tamam mı? İyi düşün. Seçimini yap. Emin misin? Aferin kız. Terlikleri seçmiş. Terlikleri giyecektin neredeyse. Ayakkabıyı seçtin sen, merak etme.
Oh be.
Ya.
Bunu seçtim.
Nasıl korktu bir anda gördünüz mü arkadaşlar? Hadi bakalım. Şimdi çantamızı da seçelim. Kombinimiz tamamlansın. Hadi bakalım gelsin çantalar.
İnşallah.
Acaba Ecem hangisini seçeceksin bak.
İnşallah doğru bilirim. Amin, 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 amin.
Sen iyi seçiyorsun ama.
Hadi.
Hadi Elif. Gelemedi bir türlü ya. Değil mi?
Evet, gelelim.
E geri gitti. Geri görünüyor geri. Hah. Evet. Seçimlerini getirmiş.
Sağdaki, sağdaki mi, soldaki mi?
Soldaki mi? Oradaki kulağını hangisini istiyorsan o kulağı kaldır. Tamam mı? Ona göre bak. İyi düşün diyorum sana. Seçimini yap. Evet. Soldakini seçti. Yine popit çantayı seçtin ha.
Ya bunu da çok seviyorum ben.
Evet.
Al o zaman bunu al.
Sen bilirsin hangisini istersen onu takabilirsin anneciğim. Kızlar şimdi seçimlerimizi tamamladık değil mi? Şimdi arkadaşlar kızlar gidecek. Seçtiği seçimleri giyinsinler gelsinler. Evet kızlar hazır arkadaşlar. Bakın kıyafetlerine, çok tatlı oldunuz ya. Biraz geri gidin. Boydan alayım sizi. Çok güzel oldunuz. Bir el ele tutuşun şöyle ya. Kardeş kombini yaptılar. Bakar mısınız arkadaşlar? Bayramlığımızın birinci kombini hazır. Bu şekilde giyinecekler. İlk gün böyle giyinelim, tamam mı? Bayramın birinci günü bu kombinimi, bu, bu kombini giyinin, tamam mı kızlar? Çok yakıştı ya. Bayıldım. Kızlar şöyle birbirinizi döndürsenize çok güzel olursunuz. Ecem'cim bir Elif Nisa'yı önce sen döndür. Şöyle evet. Dur ters oluyor.
Ya nasıl?
Öbür türlü şöyle. Ha?
Evet, çok güzel. Ecem'cim sen de dön.
Nasıl?
Öbür elinle tut ablanı. Heh. Evet. Ay. <laughs> Boyu kısa geldi Elif Nisa'nın. Evet. Hadi kızlar. Hadi öbür kombine de geçelim hemen. Onları da deneyelim. Kızlar hadi gelin bakalım. Giyindiyseniz sırayla gelin bakalım. Oo, hanımefendiler çok şık olmuşsunuz ya. Kızların bunlar da diğer seçimleriydi arkadaşlar. Bayramda giyeceği diğer kombinleri. Nasıl buldunuz kombinleriniz?
Güzel buldum.
Güzel seçmişsiniz. Tam tarzınız olmuş. Ben de beğendim. Çok güzel oldunuz. Şöyle hadi yine az önceki gibi birbirinizi şöyle bir döndürün. Elif'i döndür önce ablası. Şöyle tut.
Ya gitti.
Sağ eliyle tut. Heh, biraz ters oldu ama. Sen de dön Ecem'cime. Kendi etrafında dön. Hı?
Değil.
Evet, çok güzel oldunuz. Evet arkadaşlar, hepinize şimdiden iyi bayramlar diliyoruz. Mutlu, huzurlu bayramlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Hoşça kalın.